Taha merhaba, kolay gelsin. Şiddetin azaltılması için hükümetin o farklı kanatlarından gelen açıklamalar toplumda ya da isyancılarda karşılık buluyor mu?
Şu, e, iyi yayınlar dilerim. Şu anda e, Fransa'nın başkenti Paris'te Şanzelize Caddesi'nin hemen başlangıç noktasında Zafer Tankı'nın önündeyiz ve e, bu açıklamalar mı etkili yoksa güvenlik tedbirleri mi diye e, karşılaştıracak olursak zannediyorum güvenlik tedbirleri çok daha caydırıcı nitelikte Fransa'daki bu eylemler üzerinde. Çünkü özellikle akşam saatlerinin başlamasıyla beraber bu arkamda görmüş olduğunuz alan tam bir e, güvenlik güçlerinin e, konuşlandığı alan haline geliyor ve e, askerler, özel kuvvetler, polisler e, her noktada, her köşe başında açıkçası denetim yapıyorlar. E, bu cadde üzerinde bırakın eylemci olarak, e, turist olarak dahi sekiz on kişilik kafileler halinde yürümek çok mümkün olmuyor. Ve bu bütün bu güvenlik politikaları ki Adalet Bakanı'nın açıkladığı şekilde çok ağır cezai yaptırımlar, hem çocuğunu sokağa gönderen ailelere hem de on sekiz yaş altı bireylere yönelik ciddi yaptırımlar ve tehditler sonucu e, bütün bu önlemlerin büyük oranda e, etki ettiğini, tesir ettiğini ve dün akşam itibariyle büyük oranda eylemlerin en azından e, Paris merkez itibariyle e, bittiğini ifade edebiliriz. Ancak banliyölerde hala e, bazı noktalarda ciddi güvenlik sorunlarının olduğu gerçeğini de atlamamak gerek.
Peki Taha, bütün şu anda uluslararası kamuoyu Fransa'da olup bitenleri anlatıyor. Basına yansıyan, pardon basına yansımayan, senin bize anlatabileceğin, orada kendin gördüğün, gözlemlediğin notlar var mı?
Şu sosyal adaletsizliği işleyen bir uluslararası basın açıkçası görmedim burada. Ve e, bunu açıkçası buraya gelince, bizzat gezince fark ediyorsunuz. Hemen şu Zafer Tankı'nın arkası La Défense adı verilen e, bir yerleşke. Bu yerleşke e, Paris'in, daha doğrusu Fransa'nın başkentinin e, bir e, finans merkezi aslında. Bütün e, ticari şirketlerin merkezleri, e, belli borsalar orada yer alıyor ve e, paranın döndüğü yer. La Défense'in hemen arkası Nanterre. Nanterre ise bir banliyö. Ee, Nail'in on yedi yaşındaki gencin vurulduğu bölge ve olayların ilk çıktığı bölge. La Défense'ten Nanterre'e geçince az önce bahsettiğim o sosyal ve ekonomik ayrımı çok net bir şekilde görebiliyorsunuz.